Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle Baby Hazel oynayacağız. Bilmem ne bilmem ne diyor. Bilmem ne. Canı televizyon izlemek istiyor. Tabii ki izleyebilir. Çok sıkılmış. Bilmem ne izlemek bilmiyorum işte. Üf. Tekrar kanalı değiştirdi. Aa, Peacock yani bilmem neydi hayvanı. Hmm, bunu istiyor. Annesi neden bu kadar mutlusun diyor herhalde. Ona şunu anlatıyor. Ona bunu anlatıyor. Annesi de düşünüyor. Olur diyor. Sana Peacock kostümü alalım diyor. Hadi gel bir mağazaya gidelim diyor. Shop'a gittik. Annesi oradan bir kağıt şey yaptı. Bir fil kostümü deneyecek şimdi. Fil kostümü demek, denemek istiyor. Ondan sonra da bir de aslan kostümü dene, deniyor. Aslan kostümünü çıkarttı. Annesi buraya geldi. Ne alacak? Hazel de buraya geldi. Annesi şu arkadaki şeylerini aldı. Hani şöyle şeyler olur ya, tüyleri gibi şey. İki tane de şey aldı. Göz gibi bir şey aldı. Bir tane de taç almayı istedi. Şu kolyeyi sordu annesine.
No.
Hayır, Peacock kostümünün Peacock şeylerinde böyle aksesuarlar olmaz. Bunu, bu, bunu alacağız dedi. Bir de bunu, bunu da aldık. Şu mavi kumaşı da alalım. Kasaya gidelim dedi. Paketleri de verelim. Al şu kredi kartını. Heh, ha. Paketleri alalım. Ve gidelim. Hazel çok mutlu oluyor. Hazel çok mutlu oldum. Evet. Bilmem ne bilmem ne diyor işte. Heh, şimdi bunu da aldım böyle. Hı. Ondan sonra ipi istiyor annesi. İpi de aldık. Hazel yanına geldi. Hazel bir şey diyor ama anlamadım onun ne dediğini. Neyse. Ha, ölçüsünü alacak. Ha, doğru. Bu oyunu ben zilyon kere oynadığım için. Hı. Ölçüsünü aldı. Heh, buraya yapıştıracak. Hadi oturmak istiyor dedi. Galiba yardım edebilir miyim gibi bir şey denemek istedim.
Tamam anne dedi. Ha, şunları gözlerden yapacaktı, doğru. Annesi zımbayı istedi. Orada yaparken Hazel makas istedi. Onu da verelim bakalım. Hemen şunu da verelim. Tekrar makas alsın o. Hazel. Pardon arkadaşlar. Onun koyu maviyi yaptı. Şimdi tekrar makas istedi. Onu da göz yaptı. Annesine gösterdi. Annesi de güzel dedi. Ha, ha yapıştırıcıyla onları yapıştır. Yapış, yapıştır diyor herhalde. Annesi de yapıştıracak. Ha yok. Taktı. Al hadi yapıştır. Ha. İyice bastır ki otursun. Güzelce otursun ama. Biraz daha yapış, elini yapıştır. Neyse. Hemen gözüne yaptık. Ters mi olmuyor? Ha yok, düz olmuş. Heh, onu oraya koyalım. Şimdi mavi kağıdı alalım. Şunu da şöyle keselim. Şunu da şöyle alalım. Yapıştırıcıyı. Dök, dök şunu. Heh. Şu kendi yaptığını da oraya şey, oraya oturtalım. İyice bas, iyice. No. Hmm. Yaptım diyor. Annesi yapıştırıcıyı istiyor. O sırada bebeği ağladı. Sakın ağlama benim bebeğim diyor. Onun şeyini istiyor. Annesi bunlardan istiyor. Bu gözlerden. Bunları yapıştırdı. Ha, bunu buraya takacağız. Bunu böyle getirdi. Yapıştırıcı istedi. Galiba ağlam. Bebeği annesi, ay, bebeği ağlamayı kesti. Annesine o gözler istedi. Bu annesi telefonla konuşması gerekti. Şöyle şimdi yaptım. Şey döküyor. Yapıştırıcı. Gözleri aldı, yapıştırdım. Düğmeleri de aldı, ortaya yapıştırdı. Anne.
Duşa girdi. Çıkmış bakalım. Evet çıkmış. Annesi ona meyve getirmiş. Kahvaltı yap diyor herhalde. Bak İngilizcem çok güzeldir. İyi ki İngilizcem çok güzel. Evet. Hemen meyvesini yesin. Onu da biz yediriyoruz. Ama çok şeker. Hemen ye. Hadi hazır, hazırlanalım. İç, iç, iç hemen sütünde. Gel. Bu bir tiyatro. Neyse. Girelim. Hadi. Evet. Hemen saçlarını kurutalım. Hadi. Tarayalım da. Tacını da alalım ve takalım. Ne alacağız? Hah. Sür bakalım. Arkadan gelen sesler için kusura bakmayın. Güzel diyor. Küpelerini de taktık. Heh. Bileziğini de taktık. Arkadan gelen için sesler için kusura bakmayın. Kolyesini de takalım. Hemen izliyor ya. Hemen bu da hemen. Neyse. Çok güzel oldu. Ne yapalım? Arkasına kanadını da takalım. Bunu da takalım. Düz de çevirin. <clears throat> Kusura bakmayın. Heh, pabuçlarını da taktık. Heh. Oo, güzel dönüş. Ne yapıyoruz? Bir dakika. Heh. Ha, tiyatroda oynayacaklardı. Evet, hatırlıyorum. Evet, bunu şey yapıyor.
I am eagle.
Galiba kartal. Flamingo.
I am flamingo.
Ben flamingo diyor. <clears throat> Gerçekten pardon arkadaşlar.
I am kangaroo.
Ben kanguruyum diyor. Avustralya'dan geldim diyor. Evet, kangurular kangurular Avustralya Avustralya'da olur.
I am Peacock.
Ben ben Peacock'um. Şeyim diyor. In, in a, ülke bilmiyorum yani, tanıdık değil, bilmiyorum. Hı. Avcı geldi. Final. Peacock yakaladım. Aslan geldi. Yanına aldı. Güzel Peacock nerede diyor yani Beautiful. Peacock avcının şeyin yavradı, ipine şey oldu. Yakalandı. Peacock kurtarmaya gidelim diyor. Herkes çok sevindi. Avcı kafesi koyuyor. Kedim geçti. Ben çok yoruldum, uyuyayım diyor şu taşa. Şu anda onu tuzağa düşürmeye çalışıyorlar. Tekrar uyudu, hiçbir şey yok. Fil tekrar şeyle vuruyor. Bir şey diyor. Bir ayağa kalkayım diyor. Düşüyor. Biri kurtarıyor. Hemen kurtarıyor. Hemen. Kurtarabilirse. Heh. Hı hı. Teşekkür ederim herkese diyor. Beni avcıdan kurtardınız diyor. Hunter avcı demek. Kanguruyu da alalım. Mini pancake animal. Ne diyor anlamadım. Evet. Kazandım. Umarım videomu çok sevmişsiniz. Videomu beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı tabii ki de gelmişken aşağıdaki like butonuna basmazsanız da olmaz bence. Sizi seviyorum. Bay bay.